Değerli izleyiciler, karşımızda, daha doğrusu karşınızda tüm zamanların kanımca dünyadaki en büyük sporcusu, en efsane sporcusu Selahattin Torkal Beyefendi. Hakikaten beyefendiliğe yakışan kişiliğiyle bütün genç sporculara örnek olabilecek bir insan. Onun programındayız. Yaşayan Efsaneler adlı programda. Bugün kendisiyle bir başlangıç sohbeti yapıyoruz. Bakalım bize bugün Sayın Selahattin Torkal neler anlatacak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi görmek ne kadar büyük bir mutluluk benim için bu programda.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, tahmin ediyorum bundan sonraki konuğunuz Eşfak Aykaç Beyefendi olacak galiba.
Hı hı, evet.
Ondan bir röportaj yapacaktınız. Bugün olacaktı o. Değil mi? Eşi hastalanmış galiba.
Evet.
O yüzden röportajı yapmak bana düştü. Pek haddim değil ama sizle röportaj yapmak. Biraz e, günün olaylarından söz etmek istiyorum ben. Önce siz iyi bir Fenerbahçelisiniz, fanatik olmayan ama orada spor ömrünü geçirmiş, destan olmuş bir insansınız. Bugünkü Fenerbahçe için ne diyorsunuz?
Bugünkü Fenerbahçe, dünyada her şey çok e, değişime uğruyor. Yani bir de yaşlılığın vermiş olduğu o bizim devrimizle şimdiki devrin e, muhasebesini yaparsanız ben derim ki gene ben o devirde yaşayayım derim.
Yani bu takımda oynamayayım da o takımda oynayayım.
Yani iki ha, o devirde oynayayım derim. Yani o devirlerin e, mesela size o günkü ben takımı sayayım. Yani ben zannetmiyorum ki o takıma şimdi şu takımdan bir tane insan koyma şansına sahip değilim. Çünkü kalede Cihat abi. Onun yerine kimi koyabilir?
Kimseyi koyamazsın.
Evet, Rüştü iyi bir kaleci ama Cihat abinin o ne bileyim ben başka türlü izahı da zor yani.
Ben seyrettiğim için tahmin ediyorum bunu.
Tabii tahmin ediyorsunuz.
Seyretmek lazım yani.
Seyretmek lazım bazı şeyleri. Hakikaten bizim bir şanssızlığımız o devirde hiçbir olay yoktu bizi filme alacak. Hani
Hem o yoktu hem de milli maç falan da yoktu değil mi?
milli maçlarda ilk defa bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Londra'ya gittik. Ondan evvel bir Yunanistan maçımız oldu. üç bir kazandık.
üç bir yendik.
Ondan sonra da kırk sekizde Londra Olimpiyatlarına gittik. Yani o ama o zaman zaten gittiğimizde bizim futbol hayatımıza da bir hayli yavaş yavaş sonuna gelmeye başlamış gibi bir olaydı yani. Onun için bu olaylar şimdi her şey var. Yani futbolcular için bir cennet Türkiye. Ve Avrupalılar da bunu aynı şekilde söylüyorlar ve hepsi akın akın buraya gelmeye gayret ediyorlar yani. Her bakımdan hem maddi hem manevi bir cennet yani.
Para bol.
Bu bakımdan söylüyorum. Evet, bunlar olduğu takdirde, olduğu zaman insan Her türlü şekilde eğer her bakımdan mutlu ise e, futbola da bir şey yansıtması lazım. O yok oluyor.
Doğru.
O yok oldu. Yani biz bir sürü e, mahrumiyetler içinde, ne bileyim ben, eskiden bir kunduracımız vardı. Meşhur Dinyakos. Hakikaten herkesin ismi üstünde durduğumuz bir insandı. Hakikaten bugün yapmış olduğu ayakkabılardan hiçbir tanesini zannetmiyorum ki Adidas'ı ben giymezdim. Yine Dinyakos ayakkabısını giyerdim. Çünkü benim ayağıma göre benim kalıbımı alırdı özel. Ve ben de otururdum başında. İçkiye çok düşkündü. Hadi bir şişe rakı götürürüz falan.
Neredeydi yeri?
Ee, şeyde, e, tabii karşı tarafta şeyden aşağı inerken e, hayır e, dört yol ağzı değil de ona ben şimdi aklıma gelmiyor, onu söylerim.
Karşı tarafta mıydı? Dört yol ağzında.
Hani hani Kadıköy'de değildi.
Kadıköy'ün içindeydi ama. Neredeydi?
Ee, şeyde e, ne derler oraya?
Kurbağalı Dere falan.
Galatasaray'ın aşağısına böyle o bir yerdi yani.
Ha, bu taraftaydı.
Tabii bu taraftaydı.
Ha, karşı tarafta değildi.
Karşı tarafta değildi.
Ha, evet.
Ondan sonra İstanbul tarafındaydı.
Anladım.
Hakikaten yokuşlu bir yer. Şimdi onu aklıma getireyim.
Yüksek kaldırım.
Yüksek kaldırım değil de.
Galatasaray Lisesi'nin yanından aşağı inen.
Karşıda aşağı doğru gidilir. Oraya bir şey derler ya.
Anladım. Neyse.
Oradan aşağı doğru inerdik.
Toz koparan mı der?
Sol tarafta onun bir yeri vardı. Orada giderdik. Ölçülerimiz, kalıplarımız, özel kalıplarımız vardı.
Ne kadar zamanda yapardı bir ayakkabıyı?
Vallahi çok uzun zaman sürmezdi. Çünkü yanında iki tane yardımcısı falan vardı. O kalıpları falan hepimizin, zaten hepimizin kalıpları vardı orada.
Derisini, merisini.
Biz ne zaman söylersek hazır yapardı yani.
Yok, oldu.
Hazırlar yapar verirdi. Benim hala o ayakkabılar hatıra olarak durur yani.
Alttaki kramp, kramponlar e, deri miydi?
Ee, tabii. Hayır.
E, köseliydi.
Kösele. Kösele kramponlardı. O tabii ki ayakkabıya çakıldığı zaman e, zamanla oynandığı takdirde o çiviler e, ayağa deler.
Ayağı deler.
Ondan sonra hakikaten o heyecanla, o maçın heyecanıyla kan revan içinde ayağımızın içi onu duymazdı bir kere yani vallahi.
Kaç ay giderdi bir ayakkabı? Bir sene falan gider mi?
Yo, çok gitmezdi ama kramponlar değişirdi devamlı.
Ha, krampon değişiyordu.
Devamlı, devamlı kramponlar değişirdi yani. Çünkü öyle bir şey ki topraktı sahalarda o zamanlar. O kramponlar o toprakta, hele şimdi çim olsaydı hem büyük daha avantaj olurdu.
Tabii.
Hem de hakikaten uzun zaman o...
Şimdiki kramponlar vidalanıyor galiba, değil mi?
Efendim? Tabii tabii. Şimdi bilahare kendinden zaten şimdi kramponlar.
Şimdiki krampon.
Hepsi kendiliğinden. Hani hiçbir şey olmasına da imkan yok yani.
Anladım. Yani her türlü lüks futbol oynamak için şimdi var.
Her türlü, her türlü, her türlü var. Ama ben her şeye rağmen o günkü o ayakkabıyı daha, çünkü Tam ayağıma göre yapılan bir ayakkabı oluyordu.
Sahalar çim. Evet.
Şimdi ben mesela kırk buçuk ayakkabı giyiyorum. Adidas'ın bir tane kırk buçuk ama bu tam ayağıma oturuyor diyemiyorum yani.
Doğru.
Yani orada arasında bir ara tabii.
Yani kırk, kırk bir ile kırk iki arasında olabilir veya kırk bir olur. Tabii doğru.
Yani onlar her şey hakikaten
Ha bir de siz e, kar, yağmur, çamur bir yana bir de çok sıcak havalarda da top oynuyordunuz. Şimdi gece maçları var.
tabii geceleyin maçlar var.
Rahat herkes.
Tabii ışık altında hakikaten oynuyorlar. Oynanıyor yani. Ama hakikaten o devirde dediğiniz gibi o kar, kış, kıyamet, sahalar hakikaten son derece berbat.
Çamur.
Hele Beşiktaş çok enteresan. Beşiktaş'ta oynadığın zaman top bulmak çok zordu o zamanlar. Hakikaten hadi denize gider, hadi kayıkçılar orada beklerler, üç beş kuruş paralarını alırlar, bize topu atarlar.
Denize mi atarlardı?
Hadi yine kayı denize gider.
Hele o soyunma odalarının rezaleti yani.
Bir facia bir şeydi. Yani hakikaten hayır değildi.
Fenerbahçe'de de öyle miydi? Daha iyiydi.
Fenerbahçe hakikaten e, diyebilirim ki yani Avrupa'da bile sahası olmayan takımlar varken Fenerbahçe'nin sahası vardı. O da Şükrü Başbakan tabii süperdi.
Sahası vardı da şeyi yani soyunma yerleri
Bizim özeldi soyunma yerimiz falan. Hakikaten Şükrü Saracoğlu stadı deniyor. Şimdi eski zaten o yaptırmış. Ve e, hakikaten çok güzel bir sahaydı. Kendiliğinden tabiattan da biçimi vardı.
şey vardı.
Hakikaten bozulmaz.
O zaman çim sahada yoktu neredeyse baş.
Efendim yoktu, yoktu, yoktu. Hiçbir zaman yoktu. Yani yalnız on dokuz Mayıs e, stadyumu Ankara'da ne zaman yapıldığını şimdi bilmiyorum tam manasıyla ama uzun zaman orada Ankara'ya gittiğim zaman çim sahada oynadık.
Öyle.
Ondan sonra hakikaten e,
Ama gene de bakımsızdı herhalde. Bugünkü gibi bakımlı mıydı?
yo çok bakımlıydı. Çünkü neden? Oranın bir şeyi vardı, stat müdürü. Son derece disiplinli bir insandı. Dış saha vardı, dört beş tane dip saha vardı. Onların iki tanesi de gene çimdi.
Hmm.
Ve içeriye maçtan maça katiyetle e, o şeye sokmazlardı maç.
Antrenman orada yapılıyor.
Maçın dışında hiç kimse o sahaya giremezdi. Süper bakılırdı yani. O bakımdan şimdi o müdürün de aklı üstüne unutuyorum isimlerini falan ama hakikaten o stadı her türlü şekilde muhafaza etti.
Şans.
Ta bu devreye gelinceye kadar da o stat hala e, Türk sporuna büyük hizmetler veriyor yani.
Yani öyle sahalar olsaydı siz altmış yaşına kadar top oynardınız herhalde.
<laughs> Herhalde, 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 herhalde.
<laughs> Değil mi? Hala zaten oynadınız, hala da oynuyorsunuz. Çünkü sizde sakatlanma tehlikesi diye bir şey yok.
Vallahi hakikaten yani o sakatlanma herhalde, herhalde.
Çünkü uzaktan çalım atıyordunuz herkese. <laughs>